Bir de dikseler bunları bunları.
Ye kızım ye ye ye. Ekmek ye hadi. Ha ha. Ha.
Hani makarna.
Yine koca bir. Bakalım koca.
Nasıl bakılmış?
Bak ne yapıyor bak bak. Bak bak. Ama yanı başımızda bandolar var. Ben Konya'nın Taşkent ilçesi Çetmi mahallesindenim. Aynı zamanda Başbakanın köylüsüyüm. Konya'dan 5 yıl önce Silifke'ye geldik. Burada ikamet ediyoruz. 2 evliyim. 7 çocuğum var. En büyüğü 10 yaşında, en küçüğü 20 günlük. İnşaatlarda çalışıyorum. Yetişemiyorum. Çocukların şeyine. Bir odalı bir evin içinde yaşıyoruz. Derme çatma battaniyelerle etrafını çevirdik. Tamir olacak yerlerimiz var. İmkanım yok, yaptıramıyorum. Günlük makarna ile idare ediyoruz. Sayın Başbakanımızın, yetkililerin bize el atmasını istiyorum. Aynı zamanda Sayın Başbakanımızın da köylüsü sayılırız, Taşkentliyim. Bize birilerinin sahip çıkıp bu çocuklara yardımcı olmalarını, çocuklarımı idare edemiyorum şu anda. Günlük makarna, pirinçle gün geçiriyoruz.
Bir tane ekmek yiyoruz, başka bir şey yok. Süt yok, süt yok, çocuğun püsküdü yok, bezi yok.
Ne istiyorsunuz?
Çok zor durumdayız.
Yanıma gel. Yanıma gel yanıma. Şuraya otur, şuraya bak. Şuraya otur.